Etimesgut'ta Gönül Damlası Derneği açılışında Gönül Damlası Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Aktaş'la birlikteyiz. Bugün derneğin açılışı vardı. Esasında uzun süredir faaliyettesiniz ama merkeziniz açıldı. Neler söylemek istersiniz açılışla ilgili öncelikli olarak?
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Aramıza geldiniz. Geçen yıl kurduğumuz derneğimizi 23 Ağustos'ta kurmuştuk. Yerimiz küçüktü. Hani böyle açılış yapacak bir ortamımız da yoktu. Pandemi de malum, pandemiden dolayı da yeni yerimize geçtik. İmkanlarımız daha güzel. Daha güzel hizmet yapma imkanlarımız var. Bugün de güzel açılışımız oldu. Allah razı olsun, güzel bir katılım oldu. Kalabalık bir katılım oldu. Gerek dostlarımız olsun, hayırseverlerimiz olsun, misafirlerimiz, çevredeki işte cami imamlarımız olsun, belediyede çalışan müdürlerimiz. Geniş bir protokolümüz oldu. Herkese teşekkür ederim.
Gönül Damlası Derneği neler yapıyor?
Gönül Damlası Derneği neler yapıyor? Gönül Damlası Derneği ihtiyaç sahipleri ailelere ulaşmaya çalışıyor. Maddi, manevi bir şekilde yanında olmaya çalışıyor. Gerek kırtasiye olsun, gerek gıda olsun, gerek hastalarımızın ihtiyaçları olsun, gerek fatura desteği olsun. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sadece Etimesgut bölgesinde mi yoksa Ankara genelinde mi bir ağınız var?
Yerimiz, mekanımız Etimesgut olmasına rağmen Sincan, Keçiören, Yeni Mahalle, Mamak, ya diğer ilçelere dolaşmaya çalışıyoruz. Yeri geldi mi şehir dışı da başka illere de elimizden geldiği kadar yardım göndermeye çalışıyoruz. Hatta birkaç tane de yurt dışı ile ilgili iftar yemekleri olsun, gıda yardımı olsun desteğimiz de oldu. İnşallah bundan sonra da Afrika bölgesinde düşüncemiz bir kuyu açmak. Yine yurt dışında da özellikle Filistin'e de hani imkanımız olursa bir yardım göndermek istiyoruz. Ya sadece Etimesgut'a bağlı bir dernek değiliz. Amacımız her yere ulaşmak. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz inşallah.
Önce 5 kişilik bir komisyonumuz var. Bu 5 kişilik komisyonlarla evleri ziyarete gidiyoruz. İzin alaraktan evlerde ziyaretlerde bulunuyoruz. Uygun mu değil mi ona göre değerlendirip birinci, ikinci, üçüncü sıraya göre önceliğimiz yetim aileler olmak üzere hastalar, ihtiyaç sahiplerini belirliyoruz. Bunları gelip burada değerlendiriyoruz. Bir komisyonun içerisinde değerlendirip ihtiyaç sahiplerine göre istek doğrultusunda neler, ihtiyaçları nelerdir? Onları sıraya koyup okul kırtasiyesi olabiliyor, alışveriş olabiliyor. <laughs> Yani bunları bu şekilde değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederiz. Siz de tanıyabilir miyiz?
Ferda Şahin ben. Ben de 1,5 yıldır bu kuruluşun içindeyim. Elimizden geldiğince, mümkün olduğunca özellikle çok zor durumdayız ama hiçbir yere ulaşamıyoruz diyor aile. Ulaşacağı noktaları bilemiyor. Biz bu noktalara ulaşmalarını sağlıyoruz. Gücümüzün yettiğince sponsorlarımızın, hayırseverlerimizin aracılığıyla bunlara ulaşıyoruz. Baktık olmuyor, şeylere yöneltiyoruz, Kızılay'a yönlendiriyoruz ya da sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarına, kaymakamlıklara, belediyelere, yardım alabilecekleri noktalara iletiyoruz. Çünkü insanlar nerede ne yardım alınır bilmiyorlar, nereye başvurması gerektiğini bilmiyor. Bunları yönlendirerek elimizden geleni yapıyoruz.
Bu tip kuruluşlarda en büyük etken veya soru işareti güven meselesidir. Bu güven oluştu mu vatandaşlar tarafından Gönül Damlası Derneği'ne?
Elhamdülillah biz bu konuda güven sağladık Allah'ın izniyle. Bize gelen hayırseverlerimiz çok şeffaf çalışmaya çalışıyoruz. Bize gelen yardıma ihtiyacım var diyor ama hayırsever de geliyor diyor ki bu gerçekten yardıma ihtiyacı var mı? Bizim önceliğimiz gelen her başvurunun kimin ya da kimlerin gönderdiğinin ya da kimin aracılığıyla geldiğinin bir önemi olmadan gelen kişiyi listeye alıyoruz, evine gidiyoruz. Çevreden soruşturuyoruz. Yetmiyor, kaymakamlıktan, belediyelerden, nereden ne alıyorlar diye soruşturuyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi mi, işte üzerine malı var mı, mülkü var mı? Bunların hepsini yaptıktan sonra ihtiyaç sahibi olduğuna kanaat getirdiğimiz aileye yönlendiriyoruz. Bu yüzden güvenle ilgili çok şükür içimiz çok rahat.
Evet.
Yeri geliyor bazen hayırseverlerimiz hani bizimle gitmek istiyorlar. Gittikleri zaman bize teşekkür ediyorlar. Gerçekten teşekkür ederiz. Hak yerini buluyor yani bu konuda gerçekten ihtiyaç sahiplerine sizin aracılığınızla ulaşabiliyoruz diyorlar.